Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün artık beaulis serisinin sonuncusundayız. Yani tabii ki de yeni ürünler çıkana kadar bu mükemmel far paletlerinden birini inceleyeceğiz. Ya benim aslında aklımda Göbeklitepe var. Büyük ihtimalle bugün bunu kullanacağım. Sonrasında bununla da Instagram'da bir video çekeceğim. Yani I G T V olabilir, story olabilir, Reels olabilir, bilmiyorum artık. Ama bunu da Instagram'da kesinlikle kullanacağım ve videonun sonunda bunun da swatchlarına bakacağız. İçini göstereyim size. Yani cidden bayağı güzele benziyor. Bir de Pamukkale versiyonu vardı ama o pek ilgimi çekmedi. Bu ikisi daha çok hoşuma gitti benim. Bu da Göbeklitepe olan. Ve bir de Crystal Power serisinden böyle bir nemlendiricili yüz misti var. Bu aslında baz olarak geçiyor ama ben bunu makyajın sonunda sıkacağım. İşte böyleydi. Şimdi ben videoya geçmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce de eğer bu videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yani ben bununla Retro Remix koleksiyonunu karıştırıp video çekebilirdim. Ama ikisinde de far paleti var. E ne anlamı kalacak o zaman? Ve benim için makyajın en önemli adımlarından biri göz makyajı. O yüzden ikisini ayrı ayrı yaptım yani ve videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü sonuçta bir tane far paletimiz var. Ya bir de bu far paletini alma sebebim aslında şu renk. İlk online'da gördüğümde bu rengi gerçekten bittim. Ayrıca bu mağazalarda da satılacakmış. Çünkü mağazalarda paylaşım yapanları da gördüm. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bu arada tabii ki bunun da swatchlarına bakacağız ama önce bir makyajı yapmak istiyorum. Şu renkle bir başlayalım. Sonra şu büyük olanı geçeriz. Yani cidden tam benlik bir palet. Bunu kullanacağım herhalde. Şöyle bir daha yakından göstereyim. Bu arada boyutları büyük. Kafamdan <laughs> hesap edebilirsiniz. Kafam kadar gerçekten. Ten makyajı ile işimiz olmadığı için onu aradan çıkarttım. Zaten bir de cildim çok kötü. Şurada gözlerim var yani. <laughs> O yüzden de böyle hani şey çıkmak istemedim. Sonrasında allık bronzer ve aydınlatıcıyı süreceğim. Bir de allık bronzer'ı Retro Remix koleksiyonundan kullanmayı düşünüyorum. Çünkü onlarla ilgili de böyle birkaç güncelleme yapacağım. Ama oraları hızlı geçeceğim. Ben bu göz makyajını yaklaştırma olayını sevdim yani. Makyaj yaparken gözü yakından çekmek bence daha iyi oluyor sizin için de. Şimdi de şu gördüğünüz büyük pandaki rengi alacağım. Bir önceki videoda Retro Remix koleksiyonunu incelemiştik. Mesela oradaki farlar inanılmaz çok fazla tozutuyorlardı. Ama bunlar o kadar tozutmuyor şimdilik. Farların karışması bayağı iyi ya. Baksanıza şu anda. Bunu daha tam karıştırmadım ama gayet güzel, homojen duruyorlar. Parmağıma buradaki inanılmaz bakır tonunu alacağım. Bir böyle deneyeceğim. Sonra olmadı. Fırçayla bakarım. Bu arada şimdilik pigmentli gözüküyor. Zaten bir de mist vardı ya. Onunla da bir denemek istiyorum. Hani mistle ıslatacağım. İşte ben paleti bu renk için almıştım. <laughs> Çünkü online'da gördüğümde, sitede gördüğümde çok hoşuma gitmişti bu renk ve Bence hoşuma gittiği kadar da var. Güzel bir renk çıktı. Farın yapısı da bayağı yumuşak. Çok güzel bir şekilde transfer oluyor. Parça parça durmuyor. Bence güzel formüle edilmiş bir ışıltılı far. Fırçaya gelirken beni birazcık uğraştırdı ama hallettim. Şimdi bu Crystal Mist'i alıyorum. İçinde böyle gerçekten de kristaller var. Çok değişik bir şey. Püskürtmesi falan da güzel ama tek sorunu gül kokuyor ve ben gül kokusunu hiç sevmem. Artık yapacak bir şey yok ama inanılmaz çok gül kokuyor yani.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack
İki göz arasındaki farka bakar mısınız? Islatınca bombastik bir şey oldu. Yani böyle bayağı ben buradayım diyor. Beğendim. Katlanma bölgemin yoğunluğunu aynı farlarla arttırıyorum. O ilk kullandığım ilk renk var ya, onlarla.
us if we weren't going back.
Alt kirpiklerimi biraz koyulaştırmak istiyorum. O yüzden şu rengi alacağım. Bu da ışıltılı bir renk. Ama gördüğünüz gibi hani çok fazla mat seçenek yok koyu olarak. O yüzden ben de onu kullanacağım. Aslında ben Kapadokya'yı alacaktım sadece. Hani dedim ki iki tanesi çok gereksiz olur. Ama şu ana kadar bu palete bayıldım. Yani gerçekten çok güzel bir palet. Bence ambalajı falan da çok güzel. Böyle kapak tasarımı falan cidden çok hoşuma gitti. Hani evet, beaulis yenilik seviyor. Ama bu kadar da olmaz be. <laughs> Beaulis gerçekten kendini aştı artık. Bunu dış kısımlara da getireceğim. Çünkü rengi çok beğendim. Benim sevdiğim öyle tonlar içeriyor ve bu renkler benim gözümün rengi açık gösteriyor.
It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will
Katlanma bölgesinde kullandığım mat renkle de burayı karıştırıyorum ve göz makyajımız neredeyse bitecek. En son bir concealer ile düzelteceğim. Göz pınarlarıma bir şeyler uygularım. O kadar.
give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. Uh, I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner.
Ten makyajını bilerek size hızlandırılmış bir şekilde gösterdim. Şu paletle ilgili birkaç cümle söyleyeceğim. Bunu aslında bir önceki videoda denemiştik ama videoda son artık görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Ben bunu kullandım dün. Sonrasında makyajı böyle bayağı geç vakitte çıkarttım. Yani beş altı saat falan geçmişti ve kontür ürünü hala yüzümde duruyordu. Allık silinmişti. Aydınlatıcı da zaten az gözüktüğü için o da yok olmuştu ama kontür ürünü duruyordu ve şu anda görüyorsunuz bence güzel boyut veriyor yüze. Hatta bir de aynaya bakacağım.
Yani bilmiyorum, ben bu kontür ürüne alıştım biliyor musunuz? Hani burada böyle hiç albenisi yok aslında. Ama güzel, allıkları da güzel, kalıcılıkları hariç. Yani kısacası bence bu palete de bakılabilir. Şimdi hemen swatchlara geçmeden önce göz pınarlarıma bir renk uygulayacağım. Ama hangi rengi acaba? Şu çok ilgimi çekti. Şunu kullanayım göz pınarlarımda. Sonra zaten paletlerin swatchlarına geçeceğiz. Bakalım bu da diğerleri kadar pigmentli mi? Yalnız şu anda çok enteresan gözükmüyor. Yani üçüncü katı geçiyorum ama gözükmüyor. Renkten bize hayır gelmedi. Ben de o yüzden şu rengi alacağım. Ama bunu çok az alacağım çünkü bu pigmentli gözüküyor. Evet, bundan bayağı az almam lazım. Şükür yani sonunda sürdüğüm <laughs> belli oldu. Az kalsın misti sıkmayı unutacaktım. Yani inanır mısınız? Yani dalga geçebilirsiniz ama ben bunları şimdi baz yazıyor, tamam mı size de? O yüzden hani böyle serumumsu bir şey sandım. Ama meğer bunlar mistmiş. Ya hiç sorun değil. Yani mist de çok severim. Hatta mist daha çok severim makyaj bazından. Ama öyleymiş. Yani bunun üç tane çeşidi olması lazım. Yağ dengeleyicisi vardı. Bir şey daha vardı. Ama ben nemlendiricili olanı aldım. İçinde minik kristaller var. Bakın şimdi. Sesi duydunuz mu? Bence duydunuz. Şimdi hemen <laughs> yüzüme sıkıyorum. Maskaramın akmayacağını umut ediyorum. Evet, keşke gül kokmuyor olsaydı. Yani gerçekten gül kokusuyla hiç anlaşamıyorum. Beni çok rahatsız ediyor. Birazdan aynaya bakacağım. Şöyle bir yerleyeyim. Ya püskürtmesi iyi demiştim. Ama yüzüme püskürttüğünde sanki böyle bir tükürdü gibi <laughs> geldi bana ama bakacağım şimdi. Kokusu hariç hissiyatı güzel. Yani orantılı bir şekilde püskürtüyor. Bunu kullanmaya devam ederim. Yani çok bir fark yok. Hani gördüğünüz gibi öyle inanılmaz nemlenmedim. İnanılmaz parlamıyorum. Ama ilk izlenim <laughs> olarak fena değil. Ruj olarak da L'Oreal'in bu rujunu kullandım. Çünkü gözüme çok batmıştı diğeri. Şimdi hemen swatchlara geçiyorum. İlk olarak kullandığımız Göbeklitepe paletini swatchlayacağım. Şimdi gördüğünüz şunların hepsini swatchladım, tamam mı? Bu, bu ve buradaki ışıltılılar ve bence gayet başarılılar. Benim hoşuma gitti. Mesela şu mavi, maviliğini belli ediyor. Zaten bu renk inanılmaz. Bu renk çok güzel. Bu güzel. Şu mat zaten benim katlama bölgeme uyguladığım, bu da çok güzel. Yakından da göstereyim. Renkler bu şekilde. Az önce beni çıldırtan renk var ya, hani göz pınarlarıma sürmeye çalıştığım. Mesela ele güzel transfer oldu. Ya da o fırçayla anlaşamamış olabilir. Şu renk mesela. El swatch'u gayet güzel. Son renkler de bu şekilde. Ben paleti gerçekten beğendim. Hani renk skalası güzel, matlarının karışması güzel, ışıltılarının pigmentasyonu güzel. Mesela matları görüyorsunuz, hani böyle çok pigmentli değilmiş gibi geliyor.
Ama göze çok güzel transferi oldular. Yani makyaj beni hiç yormadı. Gerçekten hiç yormadı. Renkler çok güzel. Bu paleti düşünmeden alabilirsiniz. Kolay kolay bunu söylemem ama cidden çok beğendim. Hızlıca Kapadokya'ya geçiyorum. Benim için de bir ilk olacak şu anda. İlk defa sizinle birlikte deneyeceğim, göreceğim yani. Zaten hiç ellenmemiş bir palet. Şöyle renklerini de yakından göstermiş olayım. Böyle bunlar. Aa, hatırladım şimdi, bunlar B H Cosmetics'in far paletlerine benziyor. Evet, onlar da böyle galaksimsi paletleri vardı. Bende hiç yok ama görüyordum. Ha, unutmadan şunu söyleyeceğim. Paletle ilgili tek olumsuz şunu söyleyebilirim. Bu da önemli değil ama şimdi nasıl anlatabilirim? Şöyle göstereceğim. Gerçekten böyle bir gösterim de yok. <laughs> Şimdi palet şöyle ya. Farlar biraz fazla içeride. Hani saçmalama demeyin. Bilmiyorum. Mesela swatchlarken böyle birazcık zorlanabiliyorsunuz ya da parmağınızla uygularken. Hani ben sadece söylüyorum. Görüşlerimi söylüyorum ama dediğim gibi bu hiç önemli değil. Şimdi şu gördüğünüz dış sıra var ya, onları swatchladım. Ama biraz ilginç. Hani diğeri kadar pigmentli değil. En azından hepsi pigmentli değil. Mesela şu çok pigmentli, bu renge bayıldım. Çok güzel gözüküyor ama şunlar falan hani birazcık az pigmentli. O yüzden ben de bunu denemek için sabırsızlanıyorum. En kısa zamanda Instagram'a video atacağım bu paletle. Hani mesela şimdi videoyu izlediniz. Bundan birkaç gün sonra mutlaka Instagram'a da gelecek. Onun haberini vereyim. Daha çekmemiş <laughs> olsam da çekeceğim. Şöyle detaylı göstermek istiyorum renklerini de. Bilmiyorum, hani şu anda gözümle denemeden şuradaki üç tane değişik görünümlü renk var ya. Gerçekten değişikler. Farlar hele çok zor transfer oldu. O değişik renkler. Hani yapıları sert, anlıyor musunuz? O işte değişik desenli olanlar. Mesela atıyorum bunun yapısı çok daha yumuşacıktı ya da hangisinin yapısı yumuşaktı? Bunun da yapısı çok daha yumuşacıktı ama şu üçünün yapısı biraz sert. O yüzden sizi alırken birazcık zorluyorlar. Yani bilmiyorum. Şimdi Göbekli Tepe'yi denediğim için onunla ilgili daha çok fikir sahibiyim. Ama ilk izlenim olarak ben Göbekli Tepe'yi daha çok beğendim. Yani daha tutarlı bir palet, anlıyor musunuz? Hani mesela hepsi başarılı bence. Ama bunda başarılı olan da var. Başarısız olan da var. Ama yine de renkleri değişik. Hani aldığıma hiç pişman değilim. Zaten ben aldığıma pek pişman olmam. <laughs> Genelde yani öyle. Bir de siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama sanki ya da bana mı öyle geldi? Cildim böyle bir daha canlı gözüküyor. Yani bana öyle geldi açıkçası, bilmiyorum. Hoşuma gitti yani şu mist olan. Eğer gratis'e gidebilirsem, A V M'ye gitmiyorum ama bizim burada caddede bir gratis var. Cadde gratis. <laughs> Eğer ona gidersem yağ dengeleyicisine falan bakabilirim. Ve böylelikle Beaulis'in yeni gelen tüm koleksiyonlarını İncelemiş olduk. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Biliyorsunuz artık söylememe gerek yok. Beaulis her yeni ürün çıkarttığında biz mutlaka hani bir mani olmadığı sürece deneyeceğiz. Normalde başka video fikirleri vardı aklımda. Planım başkaydı ama beaulis yeni ürün çıkarınca Beaulis'i öne aldım. Diğerlerini diğer haftaya aktardım. Yani haftaya da böyle başka yeni ürünlerle makyajlar gelecek. Başka videolarda işte bilmiyorum. Şu anda biraz heyecanlandım. <laughs> Arada böyle oluyor bana. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım keyifli bir video olmuştur. Makyajımı beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz ürünleri bu videoda bulabilmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz eğer gerçekten çok teşekkür ederim. Ama gitmeden önce eğer bu videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Twice as bright, they'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm.